Sempatuco ailesi hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internette yazdığım bu oyuna karşı karşıyayız. Dedim ki internette bana dünyanın en gıcık oyununu sun. Ve bunu sundu. Neden gıcık bilmiyorum. Zaten ben sakin bir adamım. Asla küfür etmem biliyorsunuz. Bu yüzden bu oyunu oynama kararı aldım. Neler olacak bilmiyorum ama videonun amacı şu. Küfür etmeden oyunu bitirmek ve sinirlenmeden oyunu bitirmek. Haydi o zaman başlıyoruz, iyi seyirler. <clears throat> Mouse yaptım ayarı ben. Yani mouse aynen. Başka bir şey işe yaramıyor. Tamam. Tamam gayet iyi. Tamam. Tamam bak. O görüyor bak. Sakiniz abi. Kanka. Şuradan tut. Tamam. Sıkıntı yok ya. Dur şu mousepad'i falan bir ayarladık. Tamam. Şuraya. Tamam. Tamam. Hadi kanka artık. Şuradan. Tamam lan tamam. At kanka yukarı kendini. Hadi gülüm benim. Hadi kanka hadi. Hadi kardeşim benim. <clears throat> Şimdi baba. Ben simetri hastasıyım bir de birazcık böyle ben de. <clears throat> Geri gel. Oha.
There's no feeling more intense than starting over.
Eyvallah birader.
If you deleted your homework the day before it was due, right.
Bir tut bir ne oluyor ya?
Or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute.
Gayet sakinim.
If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black.
Ya bir sus kanka ya, gözünü seveyim.
If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it.
Dur kanka bak. Bir şey yapmaya çalışıyorum. Gelmiş orada bak konuşuyorsun. Gerek yok.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original behavior.
Çal müziğini ya bak. Yakala kanka artık. Daha oyuna yeni başladık be.
Starting over is harder than starting up.
Gerilmeyelim ama yani gerek de yok yani bu kadar saçma sapan.
If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
Gel, elinde balyoz var. Bu ağacı kır işte. Allah Allah, bundan ben illa tırmanacağım amına kodum şovmeni.
Feel free to go away and come back.
Çok pardon arkadaşlar, küfür yok küfür yok.
I'll be here.
Hayır, ağaç da yani bu şey ağaç da değil yani dal sadece dal bu yani. Yeşillik mişillik yok. Kır geç. Gergin ya, ne gerileceğim ya arkadaşlar, siz de delirmeyin ya. Allah Allah. Gerilmedim ben, sadece anlamaya çalışıyorum oyunu. Ha, bu kadar basit miydi yani? Tamam abi. Ha, oğlum tamam lan. Bak izleyin. İzleyin aga. Bak. Çık kanka. Dur. Şuraya şunu tutturabil. Kendini fırlat şimdi kanka o tarafa. Ya hadi garibi elini kullan. Diğer elini yap. Yapma sakın düşme ha. Ya oğlum attırsana vücudunu. Buna tövbe tövbe. Aha tamam arkadaşlar. Bu kadar oğlum ben. Benim geçemeyeceğim oyun mu var? Ben oğlum asla. Bak gördünüz mü bak. Sakin. Sakin. Engin tecrübeyim oğlum. Hop.
All right, so thanks for coming with me on this trip.
Bak. Oy nasıl?
I'll understand if you have to take a break at any point.
Evet.
Just find a safe place to stop and quit the game.
Kanka.
And don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
Dur. Tamam.
Tamam.
This game is a homage to a free game that came out in 2002 titled Sexy Hiking.
Dur şimdi. Oha ne kadar dengedesin lan. Düşmüyor galiba. Bakar mısın abi dengeyi?
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who is known at the time as the father of B games.
Evet. Ya borunun sunucuna niye? Abi ben anlayamıyorum. Tamam.
And B games are rough assemblages of found objects.
Dur. Düşmek yok. Düşmek yok kanka. Sakin.
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
Sakin. Küfürsüz sakin bir oyun bugün. Yapma. Onu yapma işte. Onu. Tamam. Gayet iyi.
They're built more for the joy of building them than as polished products.
Oo!
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game.
Bilerek yaptım arkadaşlar. Oyunu hemen bitirmemek için.
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its kind.
Tamam. Tut. Bilerek mi itiyorsun kendini? Ne yapıyorsun? Küfür etmeyeceğim. Ya bir sus birader. Sus.
In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor.
Tamam. Kanka sus.
No amount of forward progress is guaranteed.
Çok çenesi düşük bir orospu evil.
Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly
Bunu bir susturabiliyoruz mu ya? Bir sus. Oysa. Bıdık ya. Alttan yazıların da geçmesin. Sus artık be. Anlamıyorum bir bok zaten. Vır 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 vır. Başımı ne? Bak ya bak ya. O adam yüzünden o. Heh tamam. O adam yüzünden düşüyorduk arkadaşlar, az kalsın. Ah tamam gayet. Otursana sen de üstüne. Şimdi dur bakayım. Burada şu bak hiç sakin sakin abi bak. Bak tecrübe. Bak oradan hop araya at. Bak, onu niye yapıyorsun kanka? Şimdi dur dur dur. Kendimi kızdırmamanın yolunu biliyorum ben. Tamam şimdi düş abi. Buradan buraya attırdık. Doğru mu? Burada niye peki ben heyecanlanıyorum? Ben onu da... Bak şimdi buradan buraya atıyorum kendimi. Tamam bak tut. Bak orada kendi kendini fırlatma be. Küfür etme lan. Küfür etmek yok artık. Kendi kendimi teyit. Küfürsüz hayat ya. Bundan sonra böyle. Coca-Cola'ya mı dayanacaksın? Dur şimdi dur dur dur. Sakin sakin sakin. Fırlat. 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 Dur şimdi dur. Fırlat. Fırlat. Onu ya... Dur bir dakika şimdi dur dur dur. Tamam bir dakika. Bir dakika. Moruk. Aa. Burası neresi? Aa. En başa döndük. Tamam tamam tamam. Sakinim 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 sakinim. Tamam. Abi ya anımdan be. Küfür etme ya. Küfür yok küfür yok küfür yok. Devam devam devam. Sakinim be sakinim. Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Oyun lan bu. Heh. Şimdi bak baba. Sakince, sakince oynuyoruz. Relax. Şimdi buradan balyozumuzu buradan attırıyor. Balyozu böylesine attırıyoruz. Ve daha sonrasında evet. Aynen öyle. Şimdi yavaşça balyozumuzu aldık. Kendimizi attık. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Çocuğum ne yapıyorsun? Kendi kendine atlama bir daha aşağı, olur mu? Çünkü seni ben yönetiyorum. Sayın ismini bilmediğim abim. Ve sen yani aklında bazı soru işaretleri oluşmaya başladı. Gözlük gene çıkacak gibi geldi. Yani gerginlik has safhada şu an aslında. Çaktırmıyor olabilirim ama şunu söyleyeyim. Öncelikle bir kazan içinde neden bir kazan içindesin ve neden balyozda buradan çıkmaya çalışıyorsun? Bu bir soru işareti. Boyun neden var? İkinci soru işareti. Üçüncü soru işareti ise ayakları hadi olmayabilir. Aynen. Bu durum üzücü bir durum. Yani kesinlikle alaycı bir ifadeyle yaklaşmıyorum. Ama sen neden buradasın abi? Buraya nasıl geldin? Niye kafana göre iş yapıyorsun? Niye aşağı atlıyorsun acaba ben? Yani var saçımı taradım geldim şuraya iki video çekelim keyif alalım diye hayattan. Amına kodumunun yerinde. Etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim, dayanabilirim. Arkadaşlar çok özür dilerim az önceki ettiğim küfürden dolayı. Bir anlık ağzımdan çıktı işte. Şeytanın işi. Tamam bak. Bu kadar abi bak. Olması gereken bu bak. Oyun bu. Bu bir oyun. Ben size gerçek bir insanım. Bu yüzden bu oyunu geçeceğim. Doğru mu? Bak en basit bak, düz mantık bak şimdi. Bak, gayet bak şimdi buradan balta namı balyozu buraya at. Balyoz ne olduğunu da bilmediğim. Bak zıplama dur bekle şimdi. Düşür kendini. Düşür kendini. İttir, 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 ittir. Ama sakın zıplama ne olur tamam mı? İttir kendini. Şimdi balyozu tuttuk. Bak al bak sana ben emir vermiyorum şu an. Sen bir balyozu tut önce. At kendini yukarı. Aynen koçum benim. <clears throat> Neyse ki en altta değiliz. İyi yanından bakmaya çalışıyor. Çünkü iyi yanından bakmaya çalışmazsam kötü yanından bakarım ve bak hiçbir şekilde gerilmiyoruz. Gerilmiyoruz son derece. Bak ucundan tuttuk. Attırdık kendimizi yukarı. Bak kafana göre iş yapma. Attırdık gel. Aynen öyle. Her şey kontrolüm altında. Oo. Aa! Tamam hala en aşağıda düşebilirdik. İyi yanından bakmamız gerekiyor. Hadi. Tamam bayağı iyi gidiyoruz bu arada. En aşağıda da olabilirdik. İyi yanından bakmamız gerekiyor. Bak en aşağıda değiliz sonuçta değil mi arkadaşlar? Değil mi kardeşlerim? O Coca-Cola'yı orada içip de bırakan hangi o... Gözüme o takıldı bu arada. Ya madem burada insanlar var. Bu adamın da varsayalım ki sakat. Burada bunda ne işi var bu adamın? Ve ben etik olarak değerimize saygı duymak açısından söylüyorum. Bir Allah'ın kulu duymuyor mu bu adam? Burada çabalıyor amına koyayım. Bir gelin. Komşular izliyor ya beni. Diyecekler deli mi bu adam? Durun arkadaşlar çözün işleri. Tamam bak. Hopa nasıl duruyorsun amına koyayım? Bunu yapan adam zaten buradan çıkması lazım yani. Dur şimdi bak. Bak dur şimdi. Burada çok hızlı bir şekilde.
Dur şimdi. Hop. Düşeceğimi sandınız ama. Evet bak şimdi burada nasıl bir şey yapmam lazım? Onu sikeyim, yapma. Tamam. Küfür yok be, küfür yok. Küfür etmedim arkadaşlar. O birisi dışarıdan etti. Ben etmedim arkadaşlar. Ben etmedim arkadaşlar. Küfür falan etmedim. Emin, bak bunlar gülenler etti arkadaşlar. Kapının önünden geçiyorlar. Tamam, gayet gayet kafi. Her şey bak gerçekten. Mousepad falan fırladı gitti ama. Aha. Tamam oğlum geçtik işte. Vallahi ne? Dur. Dur. Ne? Dur. Ne oluyor oğlum? Geçsene amına oğlum yerinden. Tamam. Böyle böyle geçeriz biz bunu. Hadi gari. Hadi gari be. Ne olur geçeyim ya. Aha. Bitti bu. Oğlum bu oyun ne? Oğlum ne oluyor amına koyayım? Kanka şuraya bir çık. Allah'ın izniyle çıkalım. Bölüm kaydediliyor mu ya? Şimdi. Yeni bir matchup'a geçtik arkadaşlar. Yapma bak. Buradan sonra düşer. Tamam artık. Buradan karşıya atacağız kendimizi belli ki. Şimdi buradan karşıdan da kendimizi oraya nasıl atacağımızı ben de anlayamadım ama herhalde mantıklı bir açık. Şans eseri mi atacağız amına? Yapma, düşme aşağı. Sikerim vallahi belanı. Küfür yok arkadaşlar. Dur şimdi dur. Burada sakin. Tamam, gayet her şey kontrolüm altında. Hala bayağı aşama kat ettiğimizi düşünüyorum. Ya burada çöp kutusu var. Aslında bir şey. Kanka şuradan fırlat kendini. Heh. Şimdi burada tam olarak çözemediğim bazı noktalar var gerçekten de. An avradını sikerim ha, sakın düşme buradan. At kendini şuraya at. Ya buradan düşersen bırakırım oyunu şu an. Yemin ederim yok. Aşağı düşersen bırakırım oyunu. Tamam. Mouse'un artık ayarla ya, mousepad falan yapma, sakın düşme kanka. Vallahi bırakır giderim. Ananı avradını da oracıkta bitiririm işinizi. Aha. Hadi ne olur şu artık tut şu. Kanka hadi buraya kadar gel. Aha. Oğlum. Oyunun sonu mu lan acaba? Oğlum ne oluyor amına koyayım? Ne yapacağıma dair bir fikri olan var mı bundan sonrasında? Bitti galiba oyun. Ya ben imkanı yok buradan. Bu arada bitti mi oyun? Bilmem gereken bir şey varsa söyleyin. Ben biraz sinirlenmeye... Ha. Ne yapacağım oğlum daha? Ananızı mı sikeceğim acaba bu saatten sonraki aşamada? Analar mı? Çok özür dilerim arkadaşlar. Bir an kendimi kaybettim. Çok çok özür. Ya oradan düşme. Kanka bak iyice gidiyoruz zaten. Gel, her şey yolunda. Zaten düz durmuyorsun. Kazanın içinde bir adam var ve yani bir Allah'ın kulu çıkıp da demiyor ki bu adam ne yapıyor burada?
Hadi kanka ne olursun geçelim seni. Ananı sikeyim be, yeter ya. Orospu. Arkadaşlar. Yapma yapma, düşme. Düşme sakın. Aha. Ananı avradını sikeyim. Çıkayım. Mousepad. Ananı sikeyim, ne oluyor? Elimi bıraktım alt üstü be. Orospu çocuğu oturduğun yerden düşüyorsun. Kazan için. Küfür yok arkadaşlar. Küfür yok. Küfür yok. Küfür etmeyin. Küfür etmeyin. Küfür yok. Hey. Tamam. Bak gayet gayet elit bir beyefendi gibi oynuyorum şu an oyunu. Mousepad fırladı. Hiç rahat değilim şu an hayattan. Dur şimdi dur. Mousepad'i düzeltelim dur. Mousepad'i düzelteceğim. Tuttum mouse. Ya tutamıyor ki birader burada. Yarak gibi hareketler yapıyorsun. Aha.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Düşmedik oğlum. Düş. Küfür yok. Gerginlik yok. Düşmedik hala en alta. Ananızın. Arkadaşlar ben çıkmam gerekiyor bu oyundan. Çünkü gerginlik az wow! Tamam arkadaşlar, bu kadar oyun yeter. Bu oyunu kolay kolay oynayacağımı düşünmüyorum bir daha. Yani çok böyle beğenilirse falan belki rağbet görürse oynarım. Bunun dışında girmeyi düşünmediğim bir oyun çünkü benim için uygun olmadığını düşündüğüm bir oyun. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum ama bu oyun yok baba. Hadi Allah'a emanet olun kardeşlerim. A, E, O.